Günaydın arkadaşlar. Mükemmel kahvaltımızla yurtla. <laughs> Herkese günaydın. Ütüde tost yapıyoruz. Ne yapalım? Fakiriz ama salak <laughs> değiliz hesabı. Ütüyü bastırıyoruz ve gayet de güzel tostumuz oluyor. Cos diyerek. <laughs> Mükemmel kahvaltımızı yapıp hemen çıkış yapacağız. Size soframızı göstermek istiyorum. Oo, Allah bereket versin inşallah. Selam arkadaşlar. Üniversiteye geldik. Bugün Kadınlar Günü ve birçok iş kadını konferans verecek. Biz de onları dinlemeye geldik. O zaman görüşelim. Arkadaşlar merhaba. Size daha detaylı bahsedeceğim. Sabah biz Kızılay Kanbaşı bir sosyal sorumluluk projesindeyiz. Onun sahasına çıkmıştık. Şimdi Kadınlar Günü olduğu için bize şimdi çiçek de atıyorlar. Az önce gördünüz, bize de gelecek sıra ya. İnşallah. Kadınlar Günü seminer var. Gelecekteki kendimizi görüyoruz başarılı kadınlarda.
Olduk, yeri geldi şiddetlendik. Kadının hakkını aramaya başladık.
Sabah biz arkadaşlar, keşke onu çekime alsaydım ya. Kızlar için saha yapmıştık. Yarın yapacağız, yarın çekimi alacağım. Seminerden çıktık, böyle bize çiçek verdiler falan. Az önce gördünüz zaten. Şu anda da arkadaşlar da gözükmek istemiyorlar, yanımdalar. Öyle plajın molasına gidelim, bir yemek yiyelim dedik. Öyle gün böyle ilerliyor. Selam arkadaşlar. Ya biz şu an tamam saha çalışması yapıyoruz ama fakülte fakülte dolaşıyoruz. Selçuk Üniversitesi biliyorsunuz çok büyük. Gidiyoruz, fakülte sekreterinden izin alıyoruz. Daha sonra eğer onun izni olursa şayet saha çalışmasına çıkıyoruz. Tabii çok kalabalık olduğu için bazı insanlar hani çekime çıkmak isteyebilir. Çıkmak istemeyebilir pardon. O yüzden biz çok çekime alamadım ben. Şu an böyle biz saha çalışmamızı yaptık. Biraz daha yapacağız. Edebiyat ve Yadan Fakültesini dolaştık. Bugün, dün de yapmıştık. Grup şeklinde yapıyoruz, sabahçı öğlenci tarzında. Ondan sonra da hemşirelik fakültesine gideceğiz. Bir yemek molası verdik, çay molası. Öyle yani saha çalışmamız devam ediyor. Bilgilendirmek istedim. Yani kafa karışıklığı olmasın diye, çat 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 video geçmesin diye. Yarın da Allah'ın izniyle şeyimiz, standımız kurulacak. O zaman yarın standla birlikte görüşelim.
Evet. Bunlar hareket etmez.
Günaydın arkadaşlar. Bugün işte saha çalışmamız bitti. İnşallah geliyordur. Bugün işte şey yapıyoruz. Sen musun? Oğlum sen herkes bana bakıyor. Yani bakın arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Dünden önceki gün ve dün saha çalışmamız bitti. İlerliyor. Ve bugün gördüğünüz üzere faaliyetleri göreceğim. Ben de az sonra geleyim diyeceğim. O şekilde faaliyete başlayacağız artık. Arayacağız topladığımız insanları sanırım toplam 147 miydi? 217 miydi? Hangisiydi?
158 gördüm ben.
Neyse artık o kadar bir kişi sayısına ulaştık. İnşallah hepsi bugün gelir. Bu şekilde faaliyete başlayacağım. Ben de bugünü vloglayacağım. O zaman iyi seyirler. Bakın biz böyle hazırlandık. Böyle geziyoruz derslerde. Böyle her tarafı geziyoruz. Sen de gel vloguma. Sen de gel vloguma. <laughs> Hemen direkt ulaşayım falan. Hadi altı falan kazanalım. Bakın arkadaşlar bize çay ısmarladılar ya. Biz böyle üşümeyelim diye. Vlogumda gel. Gel çay.
Allah rızası için benim canım çıkmıyor.
Vlogumda çek. Vlogumda çek. Bize böyle çay verdiler. Biz çay içiyoruz. Sanırım bir sürü bir sürü insan.
Çay içmeye ben çay içiyor.
Evet. Çünkü üşüdü. Dışarıda şey yaptı. Saha yaptı falan. Öyle kimin şey ülkü ocaklarının ikramıymış. Biz de çok memnun olduk. Teşekkür ederiz. Şey, ünlüyüm ya ben buradan böyle teşekkür edeyim.
Gamze'yi alayım mı?
Saat kaç? Bak bakayım.
Şu an saat 12.28.
Biz sabah kaçta geldik?
Sabahtan beri ayaktayız.
9. 9'dan beri ayaktayız. Şu an öğle arasındayız arkadaşlar. Vlogumda çıkmak ister misin? Gel. Gel Aleyna'cığım gel.
Fatma çok mu yoruldun?
Hiç yorulmadım ama çok kötü acıktım.
Bekleyebilir.
Ne?
Ben de çok.
Edebiyat bekleyebilir. Edebiyattan sadece bir kişi aradı.
Merhaba arkadaşlar.
Geri kalanları duruyor.
Çok yoruldum. Çok çalıştım.
Ben yabancı çocuk soracağım.
Çok çalıştık arkadaşlar. 9'da 1 başladık. Saat şu an 12.30 öğle arasındayız. Aslında şey yaparken böyle faaliyette bulunurken video çekmek istiyorum ama çok yoğun.
Çok yoğunuz.
Gerçekten şu an açabildim telefonu.
Yemek yemeye zor fırsat buluyoruz.
Ama fotoğraflardan fotoğraf çektim ben.
Düşünün bizi.
Fotoğraflardan böyle görebilirsiniz daha sonra. Bu şekilde yemekten sonra başladık. Bir şey söyleyeyim mi? Ne kadar bu yüzü geçmiştir bence. Geçmiştir yüzü. Bu yani dün ve önceki gün saha çalışması değil de onun bugünkü yapılanlar yüzü geçmiştir diye düşünüyorum. O zaman Afiyet olsun diyeyim. El sallayayım bakayım.
Afiyet olsun.
Güzel. Selam arkadaşlar. Biz işte yemeğimizi yedik. Sonra dedik bir kahve içelim, kendimize gelelim, bir dopinglenelim ki daha çok bağışı bulalım. Öyle şu an saat 13:15. Arkadaşımız da storyler, storyler, storyler. Saat 13:15, 15 dakika sonra göreve başlayacağız. Öyle gidiyoruz fakültemize doğru. Bu şekilde güzel ilerliyor şu an, çok güzel. Arkadaşlar biz buraya sabah 9.30'da geldik. Şu an saat kaç? 6:40. Hayır. 6, şu an saat 6. Ama bence değer. Çok güzel bir çalışma oldu. Kaç saattir yapıyoruz bunu. Bizden kanalımı yapmadan onu da video almak isterdim ama hani yorulduğumuz için direncimizin düşeceği ve saat de olduğu için biz pazartesi günü yapmayı düşünüyoruz. Bence güzel bir vlog oldu. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.